Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sümeyra. Bugün sizinle yapacağımız modeli hemen gösteriyorum. Model kar tanesine de çiçeğe de benzediği için ben kar çiçeği dedim bu modelin ismine. Daha önceki senelerde zaten görmüştünüz. Ama tabanını değiştirdim. Sadece çıt çıta uyarladım. Bu defa 5 santim çıt çıta. Çünkü daha çok kullanılan bir toka aparatı. Diğer yaptığım üçgen taban üzerineydi. Üçgen tabanda 4 santim toka üzerine yapılıyor. Bu üçgen tabanı da zaten önceki videolarımda bulabilirsiniz. İsterseniz onun üstüne de yapabilirsiniz bu modeli. Şöyle yakından göstereyim size. Anlatmaya önce çiçeğinden başlayacağım. Sonra çıt çıtını anlatacağım. Çıt çıtın fırfırlarını bu defa biraz daha farklı yaptım. Çünkü diğerinin anlaşılması zor. Anlayamadık yazan çok kişi oluyor. Ben de tabii ki çok profesyonel değilim. Çok iyi anlatamayabilirim. Yeniden kusura bakmayın. Hatalarımız varsa lütfen şimdiden affedin. Yorumlara da yazın lütfen. Ona göre kendimi düzelteyim. Şimdi hemen anlatayım biraz daha. Kullandığım iplerin hepsi catania bu modelde. Size bunların renklerini, kodlarını yine ben açıklama kısmına bırakırım. Oradan bakarsınız. Zaten ekru'yu biliyor, Catania'nın ekrusu. Şurada yazıyor olması lazım kodu. 105 numaraymış ekrusu. Diğerleri ise tam böyle ara renkler. Lacivert, işte böyle mürdümsü, kahvemsi bir renk. Bu da bej tonlarında. Bunların hepsini açıklamaya bırakırım. Şöyle kenara alalım. Ve ekrudan başlayacağız. Bunun için kullandığım tığ, objeleri yaparken genelde 1,5 numarayı kullanıyorum. Çıt çıtı kaplarken de 1,25 milim olanı kullanıyorum. Bir dakika bakalım. Tam 1,5 olan bu. Çıt çıtı kaplamak için de 1,25 milim kullanacağım. Bu tığ seçimini söylediğim gibi eliniz sık veya gevşekse buna göre ayarlayacaksınız. Eliniz sıksa büyük tığ kullanın. Eliniz gevşekse küçük tığ kullanın ki düzgün dursun objeler. Öncelikle nasıl başlıyoruz? Bir sihirli halka yapacağız. Hemen bu şekilde bir tane düğüm. Daha sonra bu düğümü 7 tane sık iğne ile dolduracağız. Şimdi sabitledim. Bu sayılmıyor. Şimdi başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Ve sihirli halkamı sıkıyorum. Daha sonra ilk yaptığım sık iğne ile birleştiriyorum. İlk yaptığım sık iğneye batıyorum ve kaydırma yaparak ikisinin içinden de geçirerek bu şekilde birleştiriyorum. Hava biraz karanlık, kusura bakmayın kış mevsiminden dolayı. Yine videoyu biraz aydınlatırım. İnşallah netlik güzel olur. Bu şekilde 7 tane sık iğne ile bir sihirli halkayı doldurduk. Ve yapraklarına geçiyorum. Kolay bir model. Bence herkes yapabilecek. Şimdi başlıyorum. 8 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 zincir çektim. Daha sonra bu 8 zincirin 6'sını dolduracağım. Ama sık iğne ile dolduracağım. Ama hepsini bir anda toplayacağım. Yani teker teker değil, bir anda toplayacağım. Şimdi göstereceğim nasıl yapıldığını. Şimdi 8.deyim. 7.ye batıyorum ve bir sık iğne yapar gibi çekiyorum. İlmek alıyorum. Daha sonra 6.ya, 5.ye, 4, 3 ve 2. Ve sonda bir tane yuvayı bırakıyorum. Bir tane zincire ellemiyorum. 6 tanesini dolduruyorum bu şekilde. Yani toplamda 7 tane ip oluyor. Ama ben 6 tane yuvayı doldurdum. Şimdi hepsinin içinden ipimi geçiriyorum. Geçiremiyorum. Elim dediğim gibi benim biraz sık. O yüzden bazen zorlanıyorum örgü örerken. Evet, hepsinin içinden geçirdim. Yani hepsini bir defada almış oldum. Daha sonra bu şekilde kapatıyorum. Yani bir tane ilmek atıyorum. Yani şu şekilde içinden geçirdim. Daha sonra ipi alıyorum ve kapatıyorum. Sonra şimdi sihirli halkama, yani göbeğime batacağım. Bakın buradan başlamışım. Ve ikinci sıradaki yuvaya bir kaydırma yapıyorum.
Ve ilk yaprağım oluşmuş oldu. Şimdi tekrar baştan başlayacağım anlatmaya. 8 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Ve şimdi bu 8 zincirden 6 tanesini dolduracağız. Ya sık iğne doldurur gibi ama birleştirmeyeceğiz. Şimdi bu 7.ye sık iğne yapar gibi batıyorum. Battım ama ikinciyi, normalde sık iğne yaparken ikinci de birleştiriyoruz ya, ben birleştirmiyorum. Bir tane burada ilmek kaldı. Sıra 6.da, 5. 4. 3. ve 2. Bir tane zinciri bırakıyorum. Ona batmıyorum. Ve şimdi bu sık iğnelerin hepsini bir anda topluyorum. Hepsini topladım ve kapatıyorum. Bir sık iğne ile bu şekilde kapatıyorum. Daha sonra bakın, battığım yuva değil de sıradaki yuvaya kaydırma yapıyorum. Kaydırma yapıyorum bu şekilde ve ikinci yaprağım da olmuş oluyor. Şimdi üçüncüye geçelim. Toplamda 7 yaprak olacak. Çünkü 7 tane yuva oluşturduk. Başta 7 tane sık iğne yaptık. Ya bunların hepsi bir yuva demek. 7 tane yaprağı olacak. Şimdi üçüncüye geçtik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 zincirimi çektim. Daha sonra 7.ye 6, 5, 4, 3 ve 2. Birinciyi boş bıraktım. Ve hepsinin içinden ipi geçiriyorum. Hepsini bir anda sık iğne yapmış oluyorum. Ve sonra kapatıyorum. Bir yaprağımız daha oluştu ve bunu da sıradaki yuvaya batarak kaydırmayla üçüncü yaprağımı da oluşturdum. Sıra 4'te, yani 8 tane zincir.
Şimdi geriye doğru sık iğnelerimi topluyorum. Sonda bir tane kalana kadar yaptım. Daha sonra hepsinin içinden bir defa da geçiriyorum. Topluyorum hepsini gördüğünüz gibi. Daha sonra sıradaki yuvaya kaydırma yaparak batıyorum. Şimdi sıradakini daha yakından göstererek anlatayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 zincirimizi yaptık. Geriye doğru sık iğne topluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kere batıyoruz. Daha sonra bu 6 yuvadan bir defada ipimizi geçiriyoruz. Sık iğneyi yaptığımız gibi daha sonra da bu 6 yuvayı birleştiriyoruz. Sıradaki, bakın bu sıradaki yuvamıza kaydırma yaparak birleştiriyoruz. O bir boşlukları şurada biraz daha böyle bir tane yuva bırakıyoruz ya. O yuvaları bırakmamızın sebebi şurada boşluklar oluşturmak. Biraz daha kar tanesine benzemesi için. Şimdi yine 8 tane 8 zincir çektik. 6'sını dolduruyoruz. 6'sını doldurduktan sonra hepsini bir defada çekip birleştiriyoruz. Ve yine bir sık iğne yaparak kapatıyoruz. Daha sonra bakın 2 tane yuva kaldı zaten. Yapmam gereken 2 yaprak vardı. Şimdi bir tanesini yaptım. Sıradakine kaydırmayla birleştirdim göbeğime. Tek bir tane kaldı. 8 tane zincir çekiyorum. Çektim. 6 tane zincirin yuvasını dolduruyorum.
Doldurdum. Şimdi hepsini birden çıkardım ve birleştirdim. Ve sonuncu yuvama kaydırma yaparak batıyorum. Daha sonra ipimi uzatıp kesiyorum. Çiçeğimi bitirdim. Şimdi şu sihirli halkamı biraz daha sıkayım ama tamamen kapatmıyorum. Hafif boşluk kalıyor yuvarlak. Ve şimdi bu kalan ipi de son yuvadan, son battığım yuvadan arkaya çekiyorum. İkisini de arkaya çektim. Düğüm atarak birleştiriyorum. Çok kısa kalmayacak şekilde şöyle biraz bırakıyorum iplerden ki sökülmesin. Kesiyorum. Elimle düzeltiyorum. Şimdi bu model elinizin sıklığına, gevşekliğine göre değişir. Ya muhtemelen herkes de aynı durmayacak. Benim elim sıkı olduğu için bu şekilde duruyor. Biraz gevşek olan muhtemelen daha pofuduk duracak. Evet, bu çiçeğimizin yapılışıydı. Şimdi çıt çıtımıza geçeceğiz. Bakın çıt çıt, yani aslında çıt çıt kaplama en çok gösterdiklerimden. Sadece fırfırını bu defa daha basit yaptım. Benimki gibi değil de her zaman yaptığım gibi değil. Sadece zincir ve kaydırmayla. Yani bilenler tabii ki kapatabilir videoyu. Sadece birleştirmesi kalıyor çünkü sonrasında. Ama bilmeyenler için video çekiyorum. Bu da Catania'nın lacivert tonu. Şimdi tığımı küçük tığımla değiştireceğim. Çünkü bu deliğe işleyebilmek için ipi, onun için küçük tığ gerekiyor. Ben de 1,25 milim olanı kullanıyorum. Bakın. Çevresini sık iğne yaparak çevreleyeceğim. Çıt çıt tokanın. Buraya iki tane zincir battım. İki tane zinciri battıktan sonra ortadaki yuvarlığa geliyorum ve buraya 5 veya 6 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5.
Şimdi yan tarafına geçtik. Yan tarafını da sık iğne ile çevreleyeceğim. Buralarda elinizi sıkı tutmanız iyi olur. Gevşek durduğunda çünkü hoş durmuyor. Sadece uç kısmına geldiğimizde elimizi bir gevşeteceğiz. O da boşluk kalmaması için biraz gevşek olması gerekiyor tamamen kapanması için. Buraya geldiğimizde elimizi biraz daha gevşetiyoruz. Bakın biraz elimizi gevşettiğimizde burada açıklık kalmıyor. Şimdi bir kere daha böyle bir gevşek tutalım. Şimdi burayı döndükten sonra yine elimizi sıklaştırabiliriz. Biraz daha sıkı örmeye devam edeceğiz. Evet, şimdi başa kadar döndüm. Şimdi ilk yaptığım sık iğneyi de birleştireceğim. Bakın ilk yaptığım sık iğneye battım, bir kaydırma yaparak birleştirdim. İp dolanmış, bir dakika. Şimdi daha sonra çevresinin fırfırını yapacağız. Çevresinin fırfırını şu şekilde yapıyoruz. 2 zincir çekeceğim. 1, 2. Şu dönen kısımlarda, uç ve arka kısımlarında her yuvaya bir kere batacağım. Bakın 2 zincir çektim. 2 zincir çektim. Daha sonra sıradaki yuvaya bir kaydırma yapıyorum.
Şimdi tekrar 2 zincir çektim. Sıradaki yuvaya yine kaydırma yaparak birleştiriyorum. Bu şekilde dönene kadar, yani 5-6 ilmek yapmıştık ya, bu deliğe batmıştık. O ilmekler bitene kadar her yuvaya batıyorum. 2 zincir, bir kaydırma. 2 zincir, kaydırma. Daha sonra bu kısmı döndükten sonra yine 2 zincir çekiyorum. Ama bu defa çıtı kapatalım. Bir tane yuvayı boş bırakıyorum. İkinciye batıyorum. Bir taneyi boş bıraktım, ikinciye kaydırma yapıyorum. Tekrar 2 zincir. Bir tane yuva boş, batmıyorum. İkinciye batıyorum. Yan taraflar bu şekilde. 2 zincir, bir tane boş, ikinci dolu. 2 zincir, bir boşluk, ikinciye batıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Bir yuvayı boş bırakıp ikinciye batıyoruz. Ve kaydırma yaparak. Uca kadar böyle. Uca geldiğimizde yine her yuvaya batıyorum bu defa boşluk bırakmadan. Modelde bozukluk olmasın diye. 1, 2 zincir, sıradaki yuvaya battım. 2 zincir çekip sıradaki yuvaya battım. 2 zincir çekip sıradaki yuvaya battım. Tamam. Şimdi döndük, ucunu da döndük. Yine aynı şekilde, yani yan tarafta yaptığımız gibi bir tane boşluk, ikinciye batıyorum. 1, 2 zincir, bir boşluk, ikinciye. Bu şekilde yapmak modelin sürekliliğini sağlıyor. Yani Bir boşluk bırakmak, yanlarda bir boşluk bırakmak daha düzgün duruyor. Ama ön ve arkada bütün yuvaları doldurduğumuzda bakın hepsi aynı standartta gidiyor. Yani modelde bozukluk oluşmuyor. Diğer türlü hepsini aynı uygularsak bu sefer bazı yerler sık, bazı yerler çok gevşek görünüyor. Yani bu daha kolay bir yöntem. Bütün çıt çıt kaplamalarınızda da kullanabilirsiniz. Tabanlarınızda da kullanabilirsiniz. Hatta elinizi biraz daha gevşek tutarak ya da biraz daha sıkı tutarak model böyle farklı bile görünebilir. Şimdi sonuncuya geldim. Sonuncu ilmeğimi battım. Kaydırmamı yaptım, çıkardım ve ipimi kesiyorum. Şimdi ipimi ön tarafa alıyorum. Şöyle bakın, yandaki ilmeğin ortasından ipimi arkadan öne doğru geçirdim. Arkada kalanı da ya benim gibi saklamadıysanız, evet, iki ipi de öne çektik. Şimdi bunları bağlıyorum. Ya bu ipleri örerken saklayabilirsiniz. Yani birinci ipi saklayabilirsiniz. İkinci ipi de iğneyle gizleyebilirsiniz. Bir dahakine de onu gösteririm. Ve böyle bu şekilde kesiyorum. Ben altta kaldığı için çok gizlemiyorum. Bu düğümler silikonla yapışıyor çünkü daha sağlam oluyor. Bu yüzden şimdi ikisini birleştirelim. Çiçeğimizi alıyoruz. Şimdi bu boşlukları olan bir çiçek olduğu için silikonu sıkarken dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın şöyle bir düğme sıkalım. Böyle nokta nokta bazı yerlerine silikon sıkıyoruz, bırakıyoruz. Her yerine sıkarsak bu silikonlar dışarı çıkar. Bu sefer kötü görünür. Her yerine sıkmıyoruz. Sonra uç kısmına yapıştırıyoruz. Bu şekilde çiçeğimiz oluşuyor. Bunu isterseniz klip tokaya, otomatik tokaya yapabilirsiniz. Model benden, artık gerisi sizden. Kendi tasarımlarınızı da yaparsanız tabii ki daha hoş durur. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Diğer videolar için de abone olun ki size bildirim gelsin, videolarımı görebilirsiniz diye. Çok teşekkür ederim.